Ne görüyorum be?
Ha.
Yumurti.
Kerem yardım ediyor mu? Ayça Mayça. Ha, sağ ol ya. Allah çocuklarımızı bağışlasın.
Ya
Değil mi?
burada şeyim kırılmış ya, elektrik deprem.
Biliyor musun ne kadar merak ediyorum onu.
Allah. Tı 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 tı.
Bir şey diyeceğim, o okula da gitmiyor. Ne olacak böyle?
Orada.
Hmm.
Ya böyle böyle video çekemeyiz değil. Değil mi? Lütfen abone olun kanalıma. Bu video hatta kanalımdaki bildirimleri için böylece yeni videodan haberdar olabilirsiniz.
Tamam, gelirsen evdeyim.
Ya niye abone olmuşsunuz?
Misafirim var. Buyur gel.
100'den fazla video attım. Ya 15 abone ne ya?
He, sen de selam.
Bir abone olun kanalıma ya valla. Bir destek olun. Buranın karakterleri zaten çekeceğim. Buranın karakterini çok sevdiğiniz için. Kerem uzun video çekiyorum. Geleceğim mi? Bu benim ilk uzun çekişim. Ha? Ha? Dördüncü katta çok güzel bir kedi var. Ankara kedisi. Şu gözü mavi, şu gözü sarı. Diğer rengi de normal beyaz. Şimdi Brainrot'a başlıyoruz. Tralalero, tralalero, tralala, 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 tralala. Tralalero, tralalero, tralalala, tralalero. Oh, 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 oh.
Ben son burayı yapmayacak mıydım? Başlıyoruz. Ta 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 ta. Sahur. Dum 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 dum. Aa, o neyse o söyleyeceğiz. Tralaleylum tralaleylum tralalalalo. Brim, brim, because, dicus, de because, de dicus. Dop dobi dop. Yavuz öyle diyor. Dop dobi dop diyor. Ama ben ise dop dop dobi dop dop dobi dop dop dobi dop dop dobi dop. Dop dobi dop. <laughs> Dop dobi dop ne ya? Liri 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 la.
O da olur. Kavanozları da öyle gönder. Nasıl dersen.
Anne bir yalnız video çekelim burada.
Tamam. O kadar. Ciddi misin?
En son burada çekmiştik değil mi? Tırılılılım, tırılılılım, tırılılılım. Tırılı tırılılım.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Bombardino krokodilo. O kadar jumpscare yaptım, bir like atarsınız artık. Değil mi? <clears throat> Ben bu kadar bilemem ya. Karamaraman dama dün dunk. Tıp bir trop bir trop bir trip. Fulli furla. Sıkma sıkma sigara, sıkma sıkma sarma, sıkma sıkma çay, sıkma sıkma sigara, sıkma sıkma çay, sıkma sıkma tüm şeyler, sıkma sıkma sarma. Ama hepsini dedim. <laughs> Bak geçen sıkma sıkma çayı unuttum ama bana yorumlarda söylemediniz. Size gidisi de. Hadi yine affediyorum. 5 dakika olmuş video. Kim bilir daha ne kadar olacak. 5 dakika 15 saniye dedik. Burayı gösteremem. Bir şey oldu ya. Bu sahneyi sadece gösteremeyeceğim. Maalesef. Gösterirsem YouTube bana yer. Sesten anlaşılıyor zaten. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Siz bildiniz zaten. Tralalelon tralalelon.
Ay yakın YouTuber olalım artık zaten. Arkadaşlar şu bilgiyi de verin bak. Bu bilgiden sonra 1 milyon like istiyorum. 1 milyon abone daha doğrusu. İse kanalıma. Çünkü bu bilgi o kadar önemli ki herkes kanalıma abone olmaya gidecek. Neyse. YouTuber olanlar da var. YouTuber olmayanlar da var. Özellikle YouTuber olmayan var ya, bu videoyu izliyordur ha. Çok şey kaçırdılar bu video geçenler. Bilgiye göre aslında dünyadaki YouTube uygulaması olan herkes YouTuber'mış. İndirdiğin an YouTube'u YouTuber oluyorsunuz. Nasıl mı? Gelin size anlatayım. Çünkü illaki ya kendi hesap ya kendi bir hesap oluşturacağız diyecek indirdiğiniz zaman hesap oluşturun diyecek. Oluşturuyorsunuz. O hesap ama YouTuber'lık. Nasıl çekeceğim diyeceksiniz. Alt sağda. Evet. Hı hı. Ya anne keşke gelseydin, çok güzeldi ya. Bir kedi var ya, ondan bahsediyoruz neyse. Bizim kedi hatta göstereyim mi? Dur bilgiyi sonra konuşuruz. Oho ama ileri saldırmayın ya. Kedim nerede ya? Pıs pıs pıs. Gel. Ya o gence yok. Çünkü hesabınıza isim vermek zorundasınız. Ve YouTube bu hesabınızın ismi de oluyor. Mesela sınıf arkadaşım Yavuz YouTuber değil. Ben YouTuber'ım ama. Onu bilin. O Yavuz YouTuber değil ama YouTuber.
Bunu götürür müsün Yağmur abi?
Ay yeter ama ben video çekiyorum. Video bitsin öyle götürürüm.
Kediyi.
Ne kedisi ya? Çünkü altta artı tuşu var ya. Abonelikler var ya altta. Onun solunda bir artı tuşu olacak. Ona basıyorsunuz, sonra bir ekran geliyor. Sonra shorts videosu çekmek istiyorsanız ekranda zaten otomatikten shorts videosu belirecek. Sağ üstten kaç saniye olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Ve videoyu kesebiliyorsunuz. Yani videoyu yeşil ekran falan yapabiliyorsunuz sağdan. Çok şey var yani. Şuradaki bir tane kırmızı tuşa basıyorsunuz. Ve video kesiyor. Ona tekrar basarak kesebiliyorsunuz. Benim çektiğim shortslar öyle. Ben bayağı bir shorts çektim ama bu ilk uzun videom herhalde, evet. Bu benim ilk uzun videom. Hey, diğer hepsi shorts. Short. Short. Yok short.
İşte anlattığım gibi bunun gibi uzun video istiyorsanız tek yapman gerekenleriniz altta shorts yazıyor. Onun hemen solunda video yazıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra bir fotoğraf videoları var ya, oradan seçip o videoyu direkt YouTube'a aktarabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Shorts'un yanında canlı yayın diye bir şey var. Ama bunun için 50 abone ulaşmamız lazım. Ama ben 15'im. O yüzden abone olun. Bak o kadar bilgi verdim. Herkes YouTuber aslında. Ve anlattıklarından video çekebiliyorsunuz. Bu bilgiyi şu kanalıma abone hediyesi olarak yapıyoruz. Zaten doğum günüm az kaldı. 2 Haziran. Biz bilmem kaç Mayıs'tayız. 19 Mayıs'ı geçtik ama 2 Haziran doğum günü içinde en az bir 50 abone istiyorum kanalıma ama. Tamam lan. Bu kadar bilgi verdim. Bir abone olursun ya. Videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Çok fena bitireceğim. Bir şeye baktım da. Ah! Kalktığınız gibi. Şu gözümde bir şey var. Dur, telefon aynasına bakmaya çalışıyorum. Aha şu nokta ne? Şu beyaz nokta yansıma mı? Video bitti.